Evet, Kılıçdaroğlu şu anda Mestanlı'da.
Döndü.
Büyük bilgi var aslında. Şu anda Nuri Turgut Adalı'nın heykeli önündeyiz. Buraya gelmesi bekleniyor.
Yapmış ve bu mısrayı da buraya seçtik. Hele bir gün yurtta olacak sabah benim de gönlümde dinecek bu ah. Kircaali'de tercüme ettik. Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin belediye başkanları olarak insanlarımızın gönlündeki o ahı dindirmeye çalışıyoruz. Evet, evet. 23 yıl hapislerde yatmış. Hem parkımızın ismi aynı zamanda da Mestanlı Belediyesi'nin hem Naim Süleymanoğlu hem Nuri Adalı ulusal vatandaş. Evet, evet.
Şöyle gel istersen, çelenk koyacaklar heykelini görelim.
Şu anda Nuri Turgut Adalı heykeline çelenk konulacak.
Bir adım geri gider koyacak. Bir adım geri giderseniz tamam.
Ahmet Bey uzak durmayın, gelin.
Başkanım bir görüntü alsak.
Evet,
Pardon. Görüntü alsak.
Başkanım siz karşıya alabilir miyiz? Siz karşı.
Hasan Bey,
Evet.
Sayın Genel Başkanım. Teşekkür ederim.
Oldukça büyük bir basın mensubu ekibi var burada.
Tabii.
Evet abi.
Şu anda Mestanlı caddeleri gezilecek. Şöyle öne geçelim biz. Geçebilirsek tabii.
Geldim hocam. Ver ben çekeyim.
Hashtagler ve hashtag paylaşın.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, Mestanlı sokaklarında gezerken Genel Başkan'a büyük bir ilgi var şu anda. <laughs> Yalan değil ama değil mi yani? <laughs> Öyle abi.
Erdoğan.
Canlı yayın.
Abi bizi gönderdiniz oraya.
Böyle epey bir öne geçmek gerekiyor sanki. Gerçekten gördüğünüz gibi büyük bir kalabalık var.
Serkan abi. Söyle. Tamam. Ne zaman yok.
Gerçekten bir yoğunluk var. Bu arada izleyenler kaç kişi bakalım? 18 kişi varmış şu anda, çok da değilmiş. Bir müjde vereceğim sizlere. Müjde derken Kılıçdaroğlu'nun bir vaadinden bahsediyorum aslında. Mustafa Başkanım, canlı yayındayız. Hatırlar mısınız? Bursa'da sizinle bir söyleşi yapmıştık. Seçimler varken adaşım Mustafa'ya başarılar diliyorum demiştiniz.
Evet.
<laughs> Sizi yan yana şu anda görünce o aklıma geldi.
Cumhurbaşkanı seçimleri.
Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Ben orada Bursa'da değildim aynı anda ama gönüllerimiz beraber.
Evet. <laughs> Evet, yaptığımız bir röportajı da hatırlatalım dedik.
Şimdi müjde mi diyeyim, Kılıçdaroğlu'nun bir taahhütünü söyleyeyim arkadaşlar. Basından bir röportaj yapmak istemedi ama ben sonrasında kendisini ikna ettim. Röportaj yapmadık ama birebir bir söyleşi yaptık. Bu söyleşinin konusu neydi? Bursa'dan geldiğimizi, Bulgaristan Türklerinin en büyük problemlerinden bir tanesinin yurt dışında, yani Bulgaristan'daki araçlarını Türkiye'ye getirememek olduğundan bahsetmiştim. O da kendisi şu sözü verdi. Bundan sonra araçlarınızı getirebileceksiniz dedi. Bu sözü bu akşam tekrar bir de <laughs> kayıt altına alarak sormak istiyorum kendisine. Bakalım uygun olacak mı? Ama yüz yüze yaptığımız görüşmede bunu söylemişti. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Şöyle bir geniş açıdan alalım. Evet, kameramızı da değiştirmiş olduk. Şöyle iki taraftan da aslında her yerden geliniyor. Size onu da göstermek istedim. Dediğim gibi Kılıçdaroğlu'nun sözü yurt dışından araç getirenlerin bundan sonra araçlarını 180 gün gibi bir koşul aranmaksızın getirebilecekleriyle ilgiliydi. Şöyle gösterelim. Kameramızı değiştirelim yine.
Yani burada 5000 ise orada 100.000. Yani orada
Artık burada da bu videoyu bitirelim.